Nelerin kralı, taklitçi kim gelecek acaba karşımıza? Aa, Demir, taklitçi Demir. Acaba taklitlerini bilebilecek miyiz? Yana kim? Bildim. Evet. Başka? Toz topluyor mu acaba? Gözünde bir şey var mı? Bir şey çıkarmaya çalışıyor içinden. Arkeolog. Arkeolog. Evet, başka? Oo, ben bunu bilirim. Evet, futbolcu. Bildim. Güzel. Başka?
Dur, tekneden alıyorum.
Dalgıç. Bildim. Ha, şey, doktor mu? Kalp atışı dinledi. Evet, çok iyi. Başka? Düşünen insan.
Bilim insanı.
Aa, bilim insanı. Hiç düşünmemiştim, bilemedim. Evet. Makas. Berber. Berber çok iyi. Başka? Arkeolog. Az önce yapmışsın.
Ama deniz altındaki fosilleri inceliyor. O farklı.
Onu bilemezdim zaten. Tamam. Bilemedim onu. Tamam. Başka?
Başka ne vardı?
Meslek düşün.
Meslek ne vardı?
Asker mi? Biraz geriden yap. Göremedim. Bir daha yap. Asker, anladım. Tamam, harika.
Dur, başka ne vardı?
Başka meslek?
Ne?
Başka? Öğretmen. <laughs> Çapa, bahçıvan, kazıcı. Ne bu ya? Vuruyor bir şeyleri. Balta kesiyor. Baltayla. Ormancı. Ne ki? Bilemedim. İpucu. Ne?
İnşaatçı.
<gasps> İnşaatçı. Allah'ım, bilemedim ya.
Ben bilirim işte, sen başka kolay.
Başka?
Bahçıvan mı? Orman. Ağaç mı kesiyor? Evet. Başka?
Kıt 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 kıt.
Berber dedik, yaptık.
Kıt kıt. Kıt kıt.
Terzi mi?
Kıt kıt. Kıt kıt. Kıt kıt. Bahçe makası.
Ha, bahçıvan.
Bahçıvan. Bahçıvan. Arkadaşlar oyun sona ermiştir.